İyiyim, sağ olasın. Nasılsın? Merhaba. Nasılsın?
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya, bir dizi temaslarda bulunmak üzere geldiği Kahramanmaraş'ta aileleri de ziyaret etti.
Mektubu getirdik bugün size. Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Ziyaretler kapsamında Genel Başkan Yardımcısı Kaya, Şehit Haşim Yenigül'ün ailesini ziyaret ederek eşi Leyla Yenigül'e Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Terörsüz Türkiye mektubunu teslim etti.
Şehitlerimizin asil ruhlarını incitecek, gazilerimizi üzecek, şehit ailelerimizi mahzun ve mahcup edecek hiçbir teşebbüse müsaade etmedik. Bundan sonra da etmeyiz. Cenab-ı Allah'ın izni, milletimizin dua ve desteğiyle aydınlık bir gelecek için mücadele etmeyi sabırla, kararlılıkla sürdüreceğiz. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Umduklarımıza nail eylesin. Saygı ve sevgilerimle.
Ardından Genel Başkan Yardımcısı Kaya, Romanya'da düzenlenen on yedi yaş altı Balkan Güreş Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcu İbrahim Bera Kıvrak'ın ailesiyle bir araya geldi.
Hoş geldin.
Kaya ve beraberindekiler yirmi sekiz Ekim'de hayatını kaybeden Kıbrıs gazisi Cafer Sevinç'in ailesini ziyaret ederek eşi Hatice ve oğlu Ersoy Sevinç'e taziyelerini iletti.
Teslim etmiş olayım.